Tüm hızımızla devam ediyoruz. Saatler yirmi üç on yediyi göstermekte ve ben burada bıkmadan, yorulmadan, usanmadan, darılmadan, gücenmeden ben hala ve hala buradayım. Radyo işsizlerdeyim, en işsiz radyodayım ve en işsiz e, kişiliğim. Tiye alınacak bir e, güzel haberimiz var. E, onu sizlerle paylaşacağım. E, Konya'da oturanlar bilirler. E, Konya Selçuk Üniversitesi'nde okuyanlar bilirler. Hani e, Konyalılar Tenekeray diye e, isimlendiriyor ya e, tramvaylarını. Onun hakkında bir haber var. E, onu paylaşacağım sizlerle. Pardon, o tramvayların e, adı uçan tenekelermiş. E, ben e, biraz önce yanlış telaffuz etmişim. E, Konya Alaaddin Tepesi ile Selçuk Üniversitesi kampüsü arasında ulaşımı sağlayan kırk yaşını devirmiş e, tramvayların nostaljik havasını öğrenciler seviyor. Ama yavaş gitmesine de fena takmış durumdalarmış. E, adını da o yüzden uçan teneke koymuşlar. E, ve e, bu e, tramvayın e, şöyle bir özelliği var. yirmi dört saat e, durmuyor arkadaşlar. Yani yirmi dört saat e, tramvayınız var. E, eğer Konya'ya yolunuz düşerse, eğer arabanız yoksa. E, yirmi dört saat e, tramvayınız var, onu da söyleyelim. E, eğer ki bir e, mahkemeye çıkarsak e, güzel de e, güzel olduğunu da söylemiş e, olalım yani, değil mi? Alaaddin Tepesi'nden Selçuk Üniversitesi'ne kadar uzanan yirmi dört kilometrelik hatta ulaşımı yirmi dört saat kesintisiz e, ulaşım sağlayan e, sis, e, markasının ismini, e, firmanın ismini söylemeyelim, reklama girer. E, bir firmanın ürettiği elektrikle çalışan tramvayların baş müşterisi Selçuk Üniversitesi öğrencileri. Gece yarısına kadar üç dört dakika arayla yapılan seferler gece yarısından sonra yarım saat veya e, saat başında düzenleniyor. E, günde yaklaşık üç yüz sefer yapılıyormuş bu tramvaylarla. Ve sosyal medyada tramvay dayanışması demiş e, ve bunlardan e, sosyal medyada e, ben de e, buna e, dayanışmaya katılmak e, istiyorum ben de. Yaklaşık otuz üç durak ve on kırmızı ışıkta bekleyen elli beş kilometre e, saat e, bölü saat hızdan yukarıya çıkmayan tramvayın Luna Park'takilerden hallice gitmesi öğrencilerin en büyük sorunu. Sosyal medyada tramvayların e, modernleştirilmesi için gruplar açılıyor. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Ee, Konya'da tramvaylar yenilensin diyenler bunlardan birkaçı demiş. Eğer çok e, kastırmamız gerekmeyen bir dersten e, sınavınız varsa çarşıdan kampüse kadar iki e, kez e, tekrar gidip epeyce e, iyi not alabilir. E, uykusuzsanız kampüse kadar uyuyup e, derse dinç e, bir şekilde gidebilir. Arkadaşlarınızla bu süre zarfında e, geyik ve sohbet yapabilir. Bolca şarkı türkü dinleyebilirsiniz.
Bu şarkı türkü olayına acayip katılıyorum. E, çünkü ben de Konya Selçuk Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler bölümünde yüksek lisans yapıyorum. İlk zamanlar e, şöyle bir olayım olmuştu. Alaaddin Tepesi'nde e, bir e, ordevi vardı. E, ek binaydı, ek hizmet binasıydı. Orada kalıyordum e, bir gün önceden gelip e, ve o tramvaya binip Selçuk Üniversitesi'ne kadar gidiyordum ve e, e, M P üç player'ımdaki şarkıların yarısı bitmiş oluyordu Selçuk Üniversitesi'ne e, varana kadar. Yani e, buna yüzde yüz destekliyorum yani. E, şarkı türküyü bolca dinleyebilirsiniz. E, ve bilmemiz gereken bir şey de vardır ki e, bu vasıta tesirli bir fina-, e, fren sistemine sahiptir. Hakikaten de tesirli bir fren se-, e, sistemine sahip. Yani bu uçan tenekeden böyle bir fren sistemi vallahi e, nasıl diyeyim, Ankara'daki metrodan daha tesirli bir fren sistemi var. E, çünkü e, biraz benim içim geçmiş o Alaaddin'den e, Selçuk Üniversitesi'ne giderken e, ayakta bir de içim geçiyor benim. Yani o tramvay bir fren yaptı, neredeyse öndekine vodoslamadan giriyordum yani. Yani bir de Konya öyle e, e, nasıl diyeyim, e, Ankara gibi bir şehir değil de e, aman diyeyim dayağı fren yersin yani. Ve e, şöyle e, şeyler dolanıyormuş e, sosyal medyada. Cam kenarından dışarıyı izleyerek tramvayın ne kadar da yavaş gittiğini e, sonucuna varıp e, kafanızı kendinizi onaylarcasına sallarken burnunuza uzaklardan bir yanık kokusu gelebilir. Korkmayın, bu e, Konya tramvayı vatmanlarından bilet yakmayla aynıdır demiş. E, pardon, bilet yakma ayinidir demiş. Bilete atılan kutu dolduğu zaman onu ateşe verip içindeki bilet, e, biletleri yakarlar. E, böylelikle tramvayın daha hızlı gideceğine inanırlar demişler. Ve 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 başka e, sosyal medyada söylenenler ne varmış? Yaz sıcaklarından korunmak için klima taktırmak yerine camlarına film e, çekilen tekerlekli e, tırtıldır demişler. yüzde yüz e, katılıyorum. Niye film çekmişler ben onu anlamış değilim. Herhalde sıcaktan korunmak için mi? Öyle bir şeyse yani hiç gerek yok. E, filmler benim bildiğim e, güneşi daha çok e, içeriye geçiriyor diye biliyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin. E, bakalım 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 başka başka başka. Ee, başka da bir şey söylemeyelim. Ondan sonra mahkemeye verirlerse fazla ceza yemeyelim, değil mi?